Angry Birds'ün hayat hikayesi sezon 2. Bir saniye. Şaka mı yapıyorsun? Bir saniye. Ne? Nasıl gece olabilir? Bir saniye. Uykudan ayılamadığım için mi böyle görüyorum? Ya Allah, gece. Nasıl gece olabilir? Bir saniye, saat sabah 8 değil mi? Saat sabah 8 ise o zaman nasıl gece olabiliyor? Nasıl ya? Bir saniye. Bir sıkıntı olması gerekiyor. Bana çok fena şimşek çaktı. Ha, doğru, bugün yeni sezon olduğu için cadılar bayramıydı. Unuttum ben ya. O yüzden hep gece oluyor. Neyse. Çok da sevmem ama azıcık severim yani. Orta severim. O yüzden yani yine de ne olur ne olmaz kutluyorum. Öyle. Ama sadece şapka giyeceğim. Başka bir şey yok. Ya nerede benim şapkam? Heh, buradaymış. Şimdi artık evime gideceğim. Şimdi onu korkutacağım. Uçak geldi. Ne oluyor ya? Kim geldi? Gülesim geldi. Yeah. Hadi görüşürüz, ben kaçayım. Ya Silver, ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni ya durduk yere Allah Allah. Ben ne giyeyim bari? Ben ne giyeyim? Yarasa falan yarasa mı diyeceğim, yarası yok gerçekten. Bir şey var mı? Şu var. Ya. Ya. Ben Bubbles. Hayalet oldum şimdi. Halı korkutacağım. Hal. Hal. Tık tık tık. Orada mısın? Buradayım da. <laughs> Ya korkuttun beni ya. Allah Allah, ne yapıyorsun ya? Korkutuyorum seni böyle işte. <laughs> Neyse, gideyim ben. Bir evime gideyim.
Ya başladı mı gerçekten ya? Neden başlamış? Neyse. Önemli değil. Ben de hemen bir şey giyineyim de bari boş boş durmayalım. Şöyle güzel oldum böyle. <laughs> Neyse şimdi evet. Şimdi bir saniye. Ne? Şapka? Cadı şapkam ne oldu ya? Allah Allah. Evde mi unuttum? Dur yeniden giyeyim bari. Ne oldu az önce ya? Bir anda gitmiş. Şimdi bir saniye. Benim yumurtalarım en son Zeta çalmıştı. Onun işini bitirdik ama yumurtalarımın yerini hala öğrenemedim. Şimdi bulmam lazım. Ama nerede? Şimdi şuradaki mağaraya bakacağım. Buralar çok karanlık ya. Ha, işte burada. Buradasınız. Gelin bakalım. Evet, bunlar benim yumurtalarım ve gerçek yumurtalar. Yes. Gelin bakalım buraya. Bundan sonra sizi envanterimde tutacağım. Kimse çalamayacak sizi bundan sonra. Sinirleniyorum artık ya. Neyse şimdi birazcık haberlere bakacağım. Aa, giremiyorum evime. Kapı. Heh. Elimde televizyon bile yok, telefondan bakıyorum. Şöyle hemen açayım bakayım ne ya. İşte Angry Birds Rio varmış. Güzel. Angry Birds Rio acaba gelir mi? Yok ya, bilmiyorum. Belki gelmeyebilir ama bu ekran böyle bomboş duruyor mu hiçbir şey olmadan, kuşlar bile hareket etmiyor. <laughs> Allah Allah ya. <laughs> Neyse. Ya bildiği haber değil, resim ya bu. Neyse çıkıyorum ben bu kanaldan. <laughs> O ne ya? Angry Birds ya ama yani sadece resim var. Hiçbir şey de çalmıyor. Hiçbir şey de olmuyor aynı zamanda. Neyse. Sezon 3 çok güzel olacak gibi gözüküyor çünkü sezon 3. Sezon 3'te yılbaşı gelecek. Yılbaşını daha çok seviyorum ben.
Ya. Ana bebek kuş. Merhaba bebek. Merhaba. Merhaba. Bak, bilim insanı diyor, bilim kuşu var. Merhaba. Bu arada sen kapitalist jetonun var, o yüzden 100 tane parayı ücretsiz alabilirsin. Akça burcu da alabilirsin. Ben bir tane aldım. Hadi daha da reklam izlettim, o bir saatlik reklamlarını banlarım valla. Ben be Allah Allah. Şimdi. Yes. Arasından geçebiliyorum. Bu taktiği daha önce bu kuş köyünde hiç kimse yapmadı. Çok iyi. Bunu arkadaşlarıma söylerim daha sonra. Neyse. Ya gündüz olmasını istiyorum artık. Çok sıkıldım da bu Cadılar Bayramı bitene kadar gündüz olmayacak. O yüzden birazcık dolaşalım. Hatta Kaplumbağa Köyü'ne gideyim. Kaplumbağa Köyü. Kaplumbağa Köyü'nde lanet vardı en son. Sonra Zeta'nın işini bitirdik. Düzelmiş olması lazım. Düzeldi mi lanet? Yok, düzelmedi abi. Nasıl düzelmedi ya? Nasıl ya? Bir saniye, gerçek mi söylüyorsun? Lanet gitmedi mi? Ana. Ana morballar da duruyor. Nasıl olabilir? Zeta yapmamış mıydı bunu? O zaman bunu başka birisi yapmış. Kim yapıyor o zaman bunları? İşini bitirdik de buradakiler tabi burada kal. Ya bunu yapan kişilerin işini bitirirsek tabi buradakiler burada kalacak. Bizim bunları temizlememiz lazım ilk önce. Benim kafama da ya. Yalnız burada kimse parti yapmıyor. Dediler böyle. Bak bak. Çünkü canavarlar var, o yüzden yapamıyorlardır. Oya bak ya. <laughs> Hoppala. Ay yapamadım. Hoppala yapamadım. Orada ölseydi o yapacaktım ama yapamadım. Gel bakalım buraya. Kuyudan su almayacağım.
Suyum var zaten. Burada da su var. <laughs> Neyse. Ben de gideyim bari. Buradan atlarsam bir şey olmaz değil mi? Aa! Aa, çok fena düştü. Aa! Neredeyim ben? Bura nere? Evin içindeyim şu an. Burası benim evime çok benziyor ama televizyon var. Benimkinde yoktu. Burası bir tane kuş evi ama ben neden bu kadar küçüğüm? Karınca kadar olmuşum. Ana hamam böceği. Hamam böceğiyle benden daha büyük. Yok. Çok abarttım. Aa, git buradan. Aa, kum. Zombi kuşlar çıkıyor. Sinir oluyor. Aa, pizza. Pizza çok severim. Şimdi benim bu tane kapitalist bilenti bir kazandım ben az önce, onlarla para alabiliriz galiba. Hey! Aa! Hamburger beni zıplatıyor. Ne oluyor? Hamburger beni zıplatıyor. Ay! Beni kurtar. Ben seni kurtaracağım da anahtarın nerede? Buzdolabının içinde falan. Aha galiba buzdolabının içinde. Hiç cevap veremeden bile direkt gitmeye başladım. Burada mı? Aha evet, burada da. Bunu nasıl açacağız Allah? Ana. Ben böyle açabilir miyim acaba? Aa, ama dört kalbim kaldı. Sen pişeceksin, ben pişmeyeceğim. Hayır, piş artık hadi. Böyle açabiliyor muyum? Ha, fırına girdi. Allah, çık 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 çık, kaç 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 kaç. Beni kurtar dedim. Hem kurtaracağım der. Hı, ölüyordum. Yandım ya, alt tarafı şu anahtarı edeceğiz diye. Ocağın üstüne anahtarı koyamıyorum. Kendime koyuyorum. Allah Allah. Joseph'i kurtardım. Ana fare. Farelerden çok korkuyorum ben, farelerden çok korkuyorum. Ana peynirin içine girdim. Burada fareler var. Olamaz. Farelerden ben çok korkuyorum. Aa, ben çok sinirli bir kuşum. Hey! Benim adamım kuş, sen ne yapıyorsun burada? Ya sen az önce ne az önce? Az önce çok feci düşmüştün, sonra seni getirdim, seni iyileştirecektim. İyileştirme makinesine koymuştum ve yanlışlıkla küçültme makinesine koymuşum. O zaman büyütsene beni. Büyütmek için başka bir yol var ama makineyi bulmam lazım. Ben bulamıyorum. Ya nasıl bulamıyorsun? Dışarıdaki makine olmuyor mu? Yok, senin içerideki makineyi bulman lazım. Ya nasıl bulacağım, Allah Allah. Aa, buldum işte. Aa, bak burada. Aa, bak buldum.
Aa bak buldum işte. Gördün mü? Direkt buldum. Aferin sana, hadi git, iyileşmişsin zaten. Tamam be.